Arkadaşımı seveyim buradan da, kafasını seveyim buradan da. <laughs> Bana masal anlatsanıza.
Ya ben masal anlatayım sana. Bir varmış bir yokmuş.
Anlat.
Evvel zaman içinde, kavga zaman içinde bir başlıklı kız adında bir kız varmış.
Ne başlıklı kızmışmış? Neymiş?
Başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı. Evet. Evet.
Evet, anlat şimdi.
Ondan sonra annesi demiş ki bu ilaçlayı annene götür ve ekmek vermiş ona yesin.
Ha, böyle mi yemiş ekmeği? Kartadana kartadana. <laughs>
<laughs> Daha bitmedik.
Nasıl yemiş?
Kız tamam anne. Annesi dikkatli ol demiş. Ondan sonra kız da geçmiş. Yürürken de karşının sayılıkların yanında bir kurt varmış. Bu kurt ekmekleri görünce ağzı sulanmış.
Aa, ağzını sular akmış. Bak ben havuzdan su doldurup ağzıma yapıyorum.
Ya ben böyle hiç yapar mıyım? Sadece böyle ağzımı kapatıp yüzüyorum ya.
<laughs>
Ağzımı kapatıp yüzüyorum.
Ben yüzerken ağzıma denizi çekiyorum böyle diye.
<laughs>
Sen şimdi masalı anlat, devam et.
Bak ağzı sulanmış, ondan sonra onu almak için elinden geleni yapmış. Ondan sonra onun karşısına kim ben seni yemek istemiyorsam lütfen bana emekleri ver demiş.
Yemek mi yiyecekmiş? Kimi yiyecekmiş?
Ekmekleri tabii kim yer?
Ekmekleri <laughs> diye yiyecekmiş.
Ondan sonra bak ondan sonra
Ondan sonra tut tut tut. <laughs>
kız ona ekmekleri vermiş. Ondan sonra o yolunu devam etmiş. Ondan sonra bu kız ekmekleri almış, o sinirlenmiş.
Yoğun.
Ondan daha ekmek istemiş.
Çok mu sinirlenmiş, az mı sinirlenmiş?
Çok sinirlenmiş.
Ben...
Sadece 2 günde yemek yiyemiyormuş.
Ha, sonra da bir karga uçmuş, onu mu yakalamış?
Yok, ekmeği yakalamış, ekmeği yemiş. Ondan sonra sinirlenip kurt ondan önce gitmiş babaannenin
Gitmiş.
bak babaannenin kılığına girmiş. Ondan sonra
Aa, çok heyecanlı değil mi Melek abla?
çocuk kız gelmiş, kız gelmiş.
<laughs>
Evet Gülücük çok heyecanlı ama biraz dinle istersen Kübra abla, hemen kızdırma.
Kız.
Dinle.
Bak kız. Ay, bak kız onu anneannesinin evine ulaşmış. Anneannesine kurt babaanneyi anneanneyi dolaba kilitlemiş.
Ha.
Ya benim kafam karıştı. Ekmek yiyorduk. Dolabı kimi kilitledik şimdi? <laughs> Ay çok komik arkadaşlarım var. Yaşasın, iyi ki çocuğum değil mi Melek abla?
Evet, iyi ki çocuksun ama çok da yaramazsın Gülücük.
Evet ama.
Evet yani ben, Melek ablam bana yaramazlığını anlattı.
Evet, YouTube'dan izledik. Kübra, Duru, Elif hepsini izlediler.
Tamam, şimdi biz parka gidelim mi? Kübra Duru'yu da benimle tanıştırsana. <laughs> Beni sev.
O yayından sonra geldi.
Beni sev. Neden kaçıyorsun? Sev beni. Sev, sev, sev.
<laughs>
<laughs> Sev beni, sev beni.